Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nazım İle Umut'a. Bugün Amsterdam ismini söyleyemiyorum. Neden bu kadar zor? Arkadaşlar çok yorgunum. O yüzden gözlerim de iyi görmüyor zaten şu küçücük şeyi. Bir saniye, bu hangi takım ya? Amsterdam mı? Bir de Lisbon var. İki takım. Oyuncularımız yerine geçiyor. İki takım da çok hevesli. Her bütün oyuncular yerini aldığına göre maç başladı. Top top on Amsterdam'da. Ya ben neden söylemiyorum? Bir vuruş. Kaleci. Evet, aldılar kontra atak. Kendi başına ilerliyor. Yanlış oyun. Yanlış gitti. Pasını verdi. Arkadaşına kaptırdılar. İlerliyorlar. Bu paslaşıyor arkadaşıyla. Burada gol! Gol gol gol! Allah'ım delireceğim. kırk saniye, bir dakika bile olmadı ya. Evet. Top Amsterdam'da. İsmini neden söyleyemiyorum ya. Abi ismi çok zor. O takım onu bile bilmiyorum. Neyse ben zaten videonun ismini bırakacağım. Bu arada plase vuruş. Top. Bir saniye. Top Lisbon. Bir saniye arkadaşlar. Yerini kesmek zorundayım. Ve gol. Arkadaşlar Lisbon'muş ya. Lisbon Amsterdam. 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 Ya öf neyse ya. Takımın ismini söylemekten bıktım. Evet. Lisbon. Lisbon. Uzaktan. Üst direk. İkinci pozisyon. Kendi takım oyuncusu. Kaleci top almaya çalıştı. Bir pas. Yanlış pas. Top Lisbon. Burada gol. Lisbon maçı bırakmıyoruz diyor. Çok güzel bir gol. Topçuk dönüyor hala bu arada. <laughs> Sen çok uzakta oldu. Hı. Tamam. Evet. Kendi aralarında paslaşıyorlar. Yanlış pas. Lisbon'da top. Evet ilerliyor. Vur. Vuracak. Top kalecide. Kaleci kaptı topu. Kaleci yerden pas. Yanlış pas kaleciden. Vurdu. Gol. üç bir. İkinci dakikada. Gol. Lisbon maçı bırakmadı. üç bir. En başta Amsterdam gol atmıştı. Ondan sonra Lisbon üç gol attı. Nasıl iş ya?
Evet, ikinci pozisyon. Kaleci. Kaleci. Bir saniye. Ay korktum. Aklımdaki şey yapacak ya. Kaleci. Yanlış pas. Ha doğru pas. Pardon. Lisbon ilerliyorlar. Kontra atak. Evet. Ceza sahası içi. Vurdu. Gol. Golü çaldı. <laughs> Golü çaldı her takım arkadaşı. Golü çaldı golü. <laughs> Ya adamın golünü çaldı ya. Neden böyle bir şey yaptın? Ve üçüncü dakikanın ortasındayız. Evet. Amsterdam zorlanıyor. Evet. Güzel paslaştılar. Yalnız, yalnız yanlış pas da olabilirdi. Kaptılar. İlerliyorlar. Amsterdam üst direk. Ardından kaleci. Sen. Lan ne yap? Ne yapıyorsunuz? Kendi kalelerine atıyorlar bir çizgide. Bu nasıl bir pozisyondu arkadaşlar? Videoyu geri alın. Yorumları yazın. Bu nasıl bir pozisyondu? Ay, az kalsın kendi kalesine atıyordu. Ve kaleci bir gol daha yemek istemedi. <laughs> Yerden pas arkadaşına verdi. Arkadaşı güzel oynadı. Kaleciye pas. Top kaleci de halen. Aslında dikti. <clears throat> Dikti. Evet ve top karşı kaleye gitti. Bir saniye, kaleci neden hareket edemiyor? Bir oy! Bug'a girdi kaleci. Ve Amsterdam bir gol daha atıyor. Belki durum iki dört dört penaltılara gidecek. Kim biliyor? Penaltılar olursa çok heyecanlandım. Şimdi penaltılar. Evet. Lisbon ilerliyorlar. Bence bu maç maç. Üst direk. Hep üst direk. Hep. Abi ne yapıyorsun abi? Oy. Ha kaleci lan. Kale ne yapıyorsun? Ben kendi kalesine atacaksam. Çünkü ben bir sürü kere şahit olduğum için bu duruma. Hatta ben bugün yanlış bir anlaşma ve ardından maçı bırakmayacağız dediler. Son bir dakika kaldı. Durum dört dört mü olacak yoksa dört üç mü bitecek? Yoksa beş üç mü olacak? Bilmiyoruz. Hiç kimse bilmiyor. Evet. Lisbon oldular. Son atak, son atak, son atak. Gol olur mu? Gol olur mu? Hayır. Maçı bitmesine son on saniye. Sayın seyirciler. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Maç bitiyor.
Kazanan bir saniye pardon. Kazanan Lisbon. Kupayı kaldırıyorlar. İyi oynadılar, iyi gol attılar, biz geri döneceğiz dediler. Kupa töreni başlamıştır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atın ve o pozisyona ne diyorsunuz? Fikriniz nedir? Açıklayın. Video burada biter.